Bitti mi harita? Aa, kaybediyoruz ha. Beyler kazansa mıydık ya haritayı? Helal, iyi vurdum ona. Kazanmayı mı oynasak? 96-88 ölmeyin lan. Ama ben de vuramadım ki herifi ya. 97. Vurdum. En fazla bu kadar iş yapılıyor. Ne yapalım? 93-98. Ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Dur. Ölme. 99. Ölme sakın. 94. 97, 99. Ölmeyin lan. 98, 99. 90. Aa! <laughs> Ölmeyin lan. Battlefield 6 böyle oynanır işte. Textbook win. Bak yazıyorum, chat'e de yazıyorum. O kadar. Abim pro ama belli etmiyor. Ben hiç izlemedim. Boş. <laughs> Textbook win yaşandı burada ya. Orada bak adamı bir kaldırdım. Oradan bir puan eksilttim. O bir tane revive ettim. Oradan adam o space'e bassaydı adam orada bitmiştik. Ben gittim kaldırdım onu. Ölmedim de öldürdüm de textbook win'i yaşattım size. Hadi bakalım.